Allah'ın işine bak. Gökte ararken yerde buluyor insan işte.
Güneş dur, gözünü seveyim Güneş. Güneş dur, Kiraz'ı bulmamız lazım, dur. Nerede bu kız ya? Nerede bu kız?
Ne oldu? Sermayelerini mi kaybettin? Konuş lan!
Ne konuşayım?
Sattın mı lan kızları? İstanbul'a getirip sattın ha. Kurtuldun. Şimdi de aşığınla gönül eğleyeceksin öyle mi?
Yemin.
Alma adımı ağzına. Temizleyeceğim lan seni.
Yapma, pişman olursun.
Niye, niye? Bir soysuzu öldürdüm diye mi?
Oğlum.
Oğlum deme lan bana! Sen kimsin ki bana oğlum diyeceksin?
Hatırla süt emdin koynumun kokusunu. Hatırla sen uyurken okşayan solumu. Ayağın taşa değse öldüğümü hatırla. Gizlice söyledim ninnileri hatırla. Nenni oğlum yeminim, nenni oğlum hasretim, nenni oğlum hatırla.
Nenni oğlum yeminim, nenni oğlum hasretim, nenni oğlum hatırla.
Yapma! Yardım edin! Polis! Polis! Yardım edin! Neyhan iyi misin?
Hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim. İyiyim, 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 iyiyim. Yok yok hiçbir şeyimiz yok.
Hanımefendi bir şeyiniz var mı? İyi misiniz?
Yok sağ olun, iyiyiz, iyiyiz. Sağ olun. Sağ olun, yok bir şey.